Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavrular Mustafa Kemal Paşa'ya.
Cumhuriyeti büyük güçlüklerle kuran, imkansızı imkan haline getiren Mustafa Kemal Atatürk sizlere emanet etti. Bizlere değil, gençlere emanet etti. Çünkü Cumhuriyette gençler kendilerini bulurlar. Cumhuriyette fırsat eşitliği vardır. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Şunu söyleyeyim. Bugün Türkiye sınırlarının dışındaki sadece batıda biraz huzur var. Güneyde, doğuda, kuzeyde insanlar birbirlerini yiyor ve sürekli, sürekli bir savaş var. Ölüm var, kan var. Ülkemizin dört tarafında çatışmalar, kavgalar, harpler, ölümler, savunmasız insanlar öldürülürken Türkiye'de her şeye rağmen birlik içerisinde yaşıyoruz. Cumhuriyetin değerini bilelim, Cumhuriyeti yaşatmaya devam edelim ve bunlar bir günde sizlerin sayesinde gelecektir diyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum.
Bugün aramadım ama çok uzaktayım ama eve dönemedim ama buluyor beni. Bana acımadı ama sever beni. Beraber. Hoşuma gitsin, göğsüme vursun, soru sormam, bana sorsun.